Şimdi chat bir organizasyon yapıyoruz. Hazırsanız toplanın. Bana mobil uygulama çalışmadan yine on bir bin altı yüz. Ya anasını sikeyim seni.
<chuckles>
Terslemeye haftayı ben gelsene chat chat Allah aşkına bir yaklaşsana chat.
<chuckles>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Terslemeye uygulamada sıkıntı çıkmasaymış bugün çarşamba hafta içi yine on beş bin koyacakmışız anasını sikeyim. Biz var ya bu işi yapıyoruz amına koyayım.
Sikeriz demiştim, sikeriz, sikeriz demiştim.
Senin sesine ne oldu abi sonlara doğru ya?
Her türlü.
Çiğ yumurtalı. Bak.
Çiğ yumurta yiyor musun abi?
Ya çiğ yumurtayı yenin amına koyayım bu arada ya. Kusura bakmayın.
Ben de bu arada ya.
Yapma yapma.
Ne yapma amına koyayım ya? O kadar da değil kardeşim amına koyayım.
Üç dakika bekle haşla da ye yani.
Abi gömen gömüyor valla.
Ya nasıl gömüyorsunuz? Şimdi arkadaşlar siz bir özel bir birey misiniz? Yoksa sıradan bir angut muyuz? Onun testini yapacağız. Bak siz özel bireysinizi size söyledim. Angut muyuzu beraber söyledim. Anladınız mı? Bu bir yayıncı hilesidir. Yayıncı kendini linç ettirmemek istediği konularda iltifatı karşı tarafa, gömmeli tarafı çoğul bir şekilde söyler.
Adam, adam.
Aklınızda olsun yayıncı falan olacaksanız eğer. Yunus Emre on altı on altı B. Abi Bursa'dan selam. Ömer'e Samet'e selam söyler misin? Ömer ve Samet Bursalı kardeşlerim selam olsun. Evet gelin bakalım. Beraber yapıyoruz.
Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem
Abla ne yapıyorsun? Bir gündür sesini duymuyorum, ablayı özledim.
izleyicileri. Hoş geldiniz. İnsan insana benzemez, evet. Hepimiz bir şekilde farklıyız. Ama aramızda bazıları var ki sahip oldukları özellikleri sayesinde diğerlerinden tamamen ayrılıyorlar. İşte bugün aramızdaki o en farklı kişileri buluyoruz.
Bak ibnelik, hile, urda, çakal, uğursuzluk, çakallık yapan
Adam, adam.
kandil simididir moruk.
Bakalım siz de onlardan biri misiniz? Kısacık bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz.
Ablanın sesi çok pozitif ama ya. Ablanın içinde ya abire havai fişek atıyorlar sanki. Pa, pa diye bir mutluluk var ablada aynen.
sekiz numara. Göz titretme. Gözler kalbin aynasıdır derler. Şimdi de sizin ne kadar özel olduğunuzu söyleyebilirler. Tıpta adı nistagmus olarak bilinen bu özelliğe sahip olanlar gözlerini ekrandaki gibi titretebilirler. Sanki çok
Oluyor mu lan? Benimki olmuyor. Ben Nick Maktus değilim moruk. Aranızda Nick Maktus olan var mı? Benimki değil.
hızlı bir şeyi izliyormuş gibi göz bebekleriniz sağa sola doğru gidip gelebiliyorsa siz de o nadir insanlardan birisiniz demektir.
Yok.
yedi numara. Burna dil değdirme.
Burna dil değdirme mi? Anasını sikeyim. Azıcık daha uzasa olacak da olmuyor. Yok. Bende yok. Bu arada yapabilen varsa Instagram atarak da.
<laughs> Şaka.
Listenin en bilinen özelliği bu sanırım ama yine de herkes yapamıyor. Eğer daha önce
Rica ederim Mutlucum, gel makas alayım.
denemediyseniz bir aynanın karşısına geçin ve dilinizi olabildiğince ileri ittirmeye çalışın. Ve sonra ucunu burnunuza değdirin. Eğer başardıysanız
Ya senin şeklini şemalini sikeyim amına koyduğumun yani papağana benziyor. Şuna bak amına koyayım nasıl. Dile bak reptile amına koydum bir koyacağım buna gözlük fırlayacak havaya ama nasıl uyuz oldum böyle.
Özel İnsanlar Kulübü'ndeki
Amına koyduğumun atanamayan çekiceni seni ya, böyle insan mı olur ya?
yerinize bir adım yaklaştınız demektir.
Ya senin o dilini sikeyim. Püh, ama çık.
altı numara Maydanoz. Maydanozdan nefret edenlerden misiniz?
Evet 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 sevmem.
Cevabınız evetse Özel İnsanlar Kulübü'ne girdiniz.
Abi bu kadar kolay olmamalı ya. Adamların anası sikildi az önce. Bir tanesi gözleri döndürüyor, bir tanesi diline alnına değdiren var. Yarım gırtlak yapan var kendine falan. Yani biz maydanoz sevmiyoruz diye özel bir insansak çok basit oldu bizimki. Biz yarım özeliz herhalde.
Maydanoz nasıl sevilmez ya?
Maydanoz sevmiyorum bu arada ya. Maydanoz yenge ben inek miyim amına koyayım yeşillik yiyeyim.
Abi lahmacun arasına gider be.
Gitmez abi, maydanozun lahmacunun arasına göbek gider, limon gider, domates gider ama başka hiçbir bok gitmez.
Gider be abi.
Gider diyen herkesin yetkisini alın. Gitmez amına koyayım lan.
Ne zamana koyayım ya Eren mal mısın amına koyayım?
<laughs>
Nadiren bazı insanlarda bulunan bir gen,
Ya, ya tamam.
Abi nasıl ya?
Abi dereotunu seviyor musun?
Abi dereotu yiyen insanın kendisine saygısı yoktur ya.
Aynen öyle bu arada.
Dereotu yani.
Ya moruk ya siz semizotu falan... Neyse semizotunu yengeniz seviyor. Şimdi yayını mayını izliyordur. Anamızı sikmesin. Gerek yok.
<chuckles> Çok da zorla yediriyormuş ya bir de sana.
Siktir et yani. Şaka yapıyorum canım. Herkes kim ne yerse yesin. Ben insanın kalbine bakarım arkadaş. <laughs>
maydanoz tadının sabun tadı gibi algılanmasına sebep olur.
Yok ya. Sabun tadı gibi de gelmiyor yani amına koyayım. Da oğlum özel değilmişiz. Sabun gibi gelmiyor ki. Tadını sevmiyorum.
Bu da sizin aslında huysuz değil, aksine özel bir insan
Sabunun tadını nereden biliyorsun ki?
Ya bir kere de olsun yanlışlıkla değmiştir bu amına koyayım sabun. Hiç sabunun tadını şimdi bilmiyor musun sen?
Yani gidip de yalamadım abi, nereden bileyim yani.
Ya biz de anasını sikeyim müptelası değiliz.
Ya biz de zevk için yalıyoruz zaten her gün ama.
Biz de ağzımıza boş zamanlarımızda sıvı sabun basıyoruz amına koyayım.
<chuckles>
Biz de öyle. Ama yani böyle yıkarken falan filan elbet yani kaçmıştır, bir şeyler olmuştur yani.
olduğunuzu kanıtlar. Faydası olacaksa videoyu annenize de izletebilirsiniz.
Aa, arancılık yaptı. Abla sana saygı duyduk. Abi ne diyor amına koyayım? Videoyu ananıza da izletin falan.
Abi sikerim kapat ya. Abla dedik sen.
Abla diyor sesimizi çıkarmıyoruz ama.
İnsan olduğunuzu kanıtlar. Faydası olacaksa videoyu annenize de izletebilirsiniz. beş numara. Dudak oynatma. Dudak oynatma derken öpücük atmaktan veya duck face selfie'lerden bahsetmiyoruz. Alt ve üst dudağı bütün olarak oynatmak kolaydır. Peki siz dudağınızın sadece bir köşesini kaldırabilir misiniz? Burun
Vallahi kaldırırız da dudakta biraz sorun olabilir. Dudağı bilmiyorum kaldırabilir miyiz de. Dudağı diyor. Oluyor mu lan?
Kalkıyor galiba.
Benim kalkıyor abi. Kaldırma sektöründe varız.
Abi seninki biraz yanlış olmuş ama.
Abi, abi dudak nasıl?
Abi
Abi sen yanlamasına kaldın.
Oğlum hayır dikleme.
Senin ağzın, ya, ağzın yamuluyor abi, senin kalkmıyor ki.
Tarhan Külegeç'e benzedi abi.
Hayır.
Sen olayı yanlış anlamışsın abi, öyle değil o.
Oğlum o da öyle kaldırıyor amına koyayım. Ben konuşayım bile kalkıkken.
<laughs> Hayır abi işte doğru kaldır işte doğru.
<laughs>
Doğru değil mi?
Abi öyle bir bakışım var ki ne bakayım lan değişik.
Hayır bir dakika, doğru değil mi benim kaldırışım?
Hayır abi.
<laughs>
Oğlum mu?
En doğru sen kaldırırsın abi.
Abi senin yanakların kalk.
Abi.
Yanak.
Kardeşim.
ve ağız çevresindeki kaslar sayesinde
Abi ben alt amcık da böyle kal. Onu da yana kalkıyor amına koyayım.
Abi sen yanlamasına kaldırıyorsun. Adam yukarı kaldırıyor ya.
Oğlum nasıl ya? Bak bakayım lan şuna.
Bakayım abi.
Nereye yanlamasına kalkıyor amına koyayım?
Abi alt tarafı böyle tutup kaldırsana.
Yaştan dolayı mı acaba ya?
Ne?
Yaştan dolayı mı acaba?
Alttan tutup kaldırsana.
Al. Alttan tutup kaldır nasıl yani?
<laughs>
Abi bu yaştan dolayı yaştan.
Tam kalkıyor benimki abi.
Yok abi yaştan.
Kalkıyor abi kalkıyor.
Şurada sabun vardı, ver bir kere daha göstereyim. Dur abi dur dur. Siz az terbiyesizleşmeyin ya. Bak kızlar var oğlum yayında, ayıp amına.
kişiler
Ya chat bu ipleri siktir et, ben bunları yarın öbür gün kovarım. Ya önemli olan biziz burada. Ben kaldırabildim mi kaldıramadım mı kardeşlerim? Bana bunu söyler misiniz? Bana bunu...
Abicim kaldırdın.
Abi bu arada en iyi sen kaldırdın ya, refleksler falan dolan.
Bir dakika abi, ismesatlığa gerek yok. Ayıptır, günahtır amına koyayım. Ben kaldırabildim mi kaldıram... Ben... Benimki kalktı mı?
<laughs> Abi şaka bir yana cidden yanlamasına kaldırıyorsun.
Olmuş amına koyayım. Bu ipneler...
Yamuk kalkıyor abi.
Abi bunlar kaldıramıyor diye amına koyayım. <laughs>
<laughs> Kıskanıyoruz abi değil mi?
Bunlarınki kalkmıyor diye kıskanıyor abi. Evet. Ben yaptım abi. Ben
dudaklarının sağ
Ben yapamıyorum.
özel bir ben özel bir insanım. Ben özelim.
Kesinlikle abi buna ikna oldum bu arada.
veya sol köşesini oldukça yukarı kaldırabilirler.
Allah da öyle.
dört numara. Kulak çıkıntısı.
Evet.
Şu an bunu kontrol etmek için kulaklarınıza nasıl bakacağınızı düşünüyorsunuz değil mi?
Yo amına koyayım, O B S var yan tarafta. Açtım şu an kendi kulağıma. Aa, böyle baktım kendi kulağımı görüyorum ya O B S'in. Evet. Görüyorsun değil mi? Bu emek, bu emek. Şuradaki çizgiyi görüyorsun değil mi? Bak.
O benim emeğim.
Bu emek amına koyayım, emek. C'yi görüyor musun?
Mes- mesleki deformasyon mu ne diyorlardı ya?
Ya.
Aynen.
Puh.
Deformasyon.
Yayıncılar da
<chuckles>
Deformasyon.
oturduğu yerden para kazanıyormuş. DLive'a dava açacağım amına koyayım. Buraya saç ektirsin.
Telefonla fotoğrafını çekebilirsiniz. Kulağınızın üst kıkırdağında
Ya dayı şuna bir ağda yapın amına koyayım. Bu ne ya? Dayı Allah çarpsın uç, yangın yangın çıksa amına koyayım şuradaki kıllardan ip yapar, kırk birinci kattan sallanırım amına koyayım Uncharted'daki gibi.
O, harbiden o neymiş öyle ya?
Bu ne ya?
hafif
Şuna bir anasını sikeyim dur ya, şunu bir amına koydum. Gel lan buraya.
tombul, dışa doğru bir çıkıntı var mı? Eğer varsa tebrikler.
Yaktın mı abi?
Yaktım.
Bu özellik insan nüfusunun sadece yüzde onunda görülüyor.
Neymiş? Bir dakika dur.
Varsa tebrikler. Bu özellik insan nüfusunun sadece yüzde onunda görülüyor ve adı Darwin çıkıntısı olarak biliniyor. üç numara. Dirsek yalamak.
Yok.
Bunu yapabilen var mı diye merak
Bende yok. Şu an hepiniz dirseğinizi yalıyorsunuz değil mi? Bir, bir amcık da burada, bir amcık da burada. Ben de yalamaya çalıştım.
ediyorsanız evet var. Eğer üst kolunuz kısaysa dirseğinizi yalamak sizin için hiç de zor olmayacaktır. Hatta şu an siz de bunu yapmaya çalıştınız değil mi?
Aa, benden çaldı. İlk ben söyledim.
Eğer başardıysanız oldukça ilginç bir özelliğe
Bu ablanın instası var mı acaba?
sahipsiniz demektir. iki numara. Baş parmak bükme.
Oğlum bunu zorlamayın, bu kırılır.
Öncelikle uyaralım. Bunu yapmaya çalışırken
Allah çarpsın benim bak ne söylersem aynısını söylüyor. Bak.
Öncelikle uyaralım. Bunu yapmaya çalışırken lütfen kendinizi zorlamayın. Çünkü parmağınızı çıkartabilirsiniz. Test etmeye hazır mısınız?
Onu yapan normal insan
Avucunuzu açın ve baş parmağınızı
Bunu yapan alfadır ama.
değildir ya.
Bunu yapan cindir amına koyayım.
Kırık o.
Böyle saçma sapan şey mi?
Ama engelli gibi kaldım şu an, elim oraya değdireceğim diye amına.
bileğinize değdirmeye çalışın. Başarabildiniz mi?
Onun bileği kırılmış oğlum.
Cevabınız evetse oldukça esnek eklemlere sahipsiniz demektir
Oğlum o nasıl bir şey lan?
Niye tersten
ve bir o
Ben normalde de
çeviriyor mu?
kadar da özel.
yapamıyorum ki onu.
bir numara. Yüzük parmağı.
Yapamayan bunu ılıktır bu arada.
Yapsana Emirhan. Atsana bize top.
Dur amına koyayım dur, yüzük parmağına geldik.
Sen bunu yapıp atsana bir.
Ellerinize bakarak geleceğinizi öğrenebilirsiniz. Peki ya ne kadar özel olduğunuzu anlayabilir misiniz?
Gerekirse ekipten çıkartalım seni ama.
İki elinizi açın ve birleştirin.
Orta olmadı bu. Olmadı. Yapma.
Sonra orta parmaklarınızı birbirine kenetleyin.
Dur lan ne anlatıyor bu amına koyayım? Orta parmaklarımızı. Evet. Ol. Oğlum pandik parmak orta parmak. Aynen bu. Dur kenetlemeye çalışıyorum şu an.
Abi ananı sikeyim. Tamam şu an benim
Ben kenetledim şu an.
benim benim de kenetli şu an. Sadece orta parmaklar kenetli. E,
Özel özel bir insan mıyım?
dur bir dakika çözeceğiz onu şimdi. Tamam benimkiler kenetli. Değil mi? Bu orta parmağım, bu da orta. Evet şu an kenetliyim ben ha.
Ama dur, diğer parmaklar birbirine değecek. Ha yaptım tamam.
Yaptık bu amına kodumun dur.
Tamam oğlum, kolay o amına.
Bu şekildeyken yüzük parmaklarınızı birbirinden ayırmaya çalışın.
Vay be.
Yüzük parmaklarımı.
Eğer ayırabiliyorsanız
Yüzük parmak ananı sikeyim. Bir buçuk saatte zor kenetledik. Bir de şimdi bunları <laughs> birbirinden mi ayıracağız?
<laughs> Kim ay, ne oluyor onlara?
Oo ayrı ayırdım. Allah çarpsın ayırdım.
Ay, kenetliyken.
Evet.
Abi imkansız.
Sen yapamamışsındır abi, yok.
Ya siktirin gidin bokunuzla oynayın. Yapmayın bir daha bir şey ama. Her sike yapamıyorum.
bu sizin oldukça özel olduğunuzu gösterir.
Elim ayağım titriyor. <laughs>
Çünkü birçok insan bu hareketi yapamaz.
Nasıl yaptın sen onu ya?
Yaptım abi.
Bizden bugünlük bu kadar. Siz bu özelliklerden kaçına sahipsiniz?
Ben iki tanesine sahibim abla. Ben özel bir insanım amına koyayım.